Mesela Buse Alkan ne iş yapar? İş tanımı nedir? Ve bu süreç, yani bu salgın süreci o iş tanımını çok da değiştirdi mi? Pratiklerini değiştirdi mi? Yoksa zaten bir yeni medyacı olarak hani mobilim yanımdaysa, işte laptopum yanımdaysa zaten ben her yerde bir şey üretebiliyorum gibi mi?
<laughs>
Hangisi?
Şimdi ben Open Medya Ajansı'nda strateji departmanında çalışıyorum. İş tanımım tam olarak strateji uzmanı.
Hı hı.
Peki strateji uzmanı ne demek anlamına bakacak olursak ekip olarak cevap aradığımız tek bir soru var aslında.
Hı hı.
Tüketiciyle hangi noktalarda temas edebiliriz? Hangi kanallar aracılığıyla, hangi online kanallar, hangi geleneksel medya araçları, bunların hepsinin cevabına bakıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim en önemli amacımız aslında tüketiciyi anlamak. Çalıştığımız markalar için hangi alanda iletişim yapabileceğimizi bakıyoruz. Örneğin genç bir marka varsa elimizde, genç hedef kitleye hitap eden bir marka ile çalışıyorsak, TikTok'u öneriyorsak daha yüksek yaş grubunda olan bir marka, hitap ettiği kitlenin daha yüksek yaş grubu olan bir marka ise Facebook'u önerebiliyoruz. Bunun gibi birçok analizler çıkartıyoruz, stratejiler çıkartıyoruz.
Hı.
Yani tüketiciyi anlama süreçlerinden geçiyoruz. Mesela şu an Instagram'da olan bütün şeyler, challenge'lar bizim için oldukça önemli. Hangi markamız için hangi challenge'ı kullanabiliriz?
Hı hı.
Hangi medya platformunda olmalıyız? Bunların hepsini çıkartıyoruz. Covid sürecinin aslında bizi etkilemedi diyebiliriz. Çünkü tamamen online olarak bilgisayarlarımızdan devam ediyoruz. Toplantılarımız online'a dönüştü. Marka konkur süreçlerimiz tamamen online'a dönüştü.
Hı hı.
Artık trafiklerde olmadan direkt online olarak toplantılarımızı yapıyoruz. Hatta ekibimize aldığımız kişiler, iş görüşmeleri bile online'a dönüştü. Daha ofiste hiç görmeyen arkadaşlarımız ekibe katıldı mesela.
İşe başladılar. <laughs>
Aynen öyle. Yani medya sektöründe biri olarak bizim işlerimizi artırdı bile diyebiliriz. Çok, çok daha yoğun çalışıyoruz eskiye göre. Hatta eskiden öğle tatiline çıkardık. Hani bir nefes alırdık. Artık o bile olmadan daha böyle yoğun yoğun çalışıyoruz, devam ediyoruz.
<chuckles> Ya.
Şu da var.
Aslında biraz şey gibi değil mi? Yani ofiste oturmaktansa şu an odanda oturarak yapıyorsun aynı işi.
Aynen öyle. Tamamen bilgisayar başından yürütebildiğimiz için
Evet.
Hı hı.
işlerimizi hiçbir aksama olmadan devam etti aslında. Bizim şirketimizde Kadir Has Üniversitesi öğrencilerini çok seviyor mesela. Tamamen işe alımlarda Kadir Has Üniversitesi ve Bilgi Üniversitesi öğrencilerine öncelik <laughs> veriyorlar.
<chuckles>
Çünkü donanım olarak gerçekten bu iki üniversite öncelikli diyorlar hep.
<chuckles>
Hem donanım olarak hem aldıkları eğitim için ve hani öğrendikleri tool'lar olsun çok iyi buluyorlar okullarımızı.
Hı hı.
Bunu da not olarak, dipnot olarak söylemek istedim.